Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en ama en yeni piyasaya çıkmış yatırım fonlarından bahsetmek istiyorum. Bunu da bir seri haline getireceğim İnşallah. Her hafta bakacağım, yeni yeni fonlar çıktıysa bu fonları sizlerle birlikte bakacağız. Tefas üzerinde benzeri olan yatırım fonları içerisinde de bir araştırmasını yapacağız. Bizim için iyi mi olur, kötü mü olur, acaba piyasada nasıl bir etkisi olabilir diyerekten araştırmasını yaptıktan sonra diyelim ki arkadaşlar bunu alabiliriz, bunu almayalım gibi yorumlarda bulunacağız arkadaşlar. Sizler birlikte inceleyeceğiz. Sizler de dediğim gibi yorumlarda isterseniz belirtebilirsiniz. Hisse senetlerini, yatırım fonlarını hangisini isterseniz bunlardan bir tanesini, iki tanesini araştıralım, bakalım ve sizler birlikte paylaşalım arkadaşlar. Aralarında belki benim bilmediklerim de vardır. Ekran paylaşımı yaparak hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk başta karşımıza çıkan bir yatırım fonu B T Z Atlas Portföy BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonu olarak geçiyor. Gördüğünüz üzere yirmi üç Temmuz'da piyasaya sürülmüş ancak şu an yüzde beşe yakın bir zararda, yani yüzde beş yüzde dört buçuk civarında zararda olduğunu da görüyoruz. kırk dört yatırımcısı var. Hisse senedi yoğun fonudur. bir milyonluk bir yatırımı bulunuyor. E, şu an çok da aslına baktığımız zaman şey değil, yüzde yüz hisse senedi. Yani artık yeni gelen yatırımlarıyla nasıl yapacak bilmiyorum ama yüzde yüz hisse senedine olmak da e, büyük bir sıkıntı içerisine giriyor bana göre. Şimdi diyelim ki BIST otuz şirketler olarak değerlendirelim. Buraya BIST otuz dışı yazdığımız zaman iki tane fon çıkıyor burada. Garanti Portföy BIST otuz endeksi hisse senedi, BIST otuz endeksi hisse senedi, H B U ve G A E olarak fonlarımız çıkıyor. BIST otuz dışı olarak arkadaşlar yok. Yani başka bir fon yok aslında. BIST otuz olarak baktığımızda sadece iki tane fon var. BIST otuz dışı bir tane fonumuz var. Ama ortalama e, onları da e, tabi o zaman olmuyor aslında. BIST otuz dışı olduğu zaman e, otuzdan sonra e, hisse senetlerini araştırıyor aslında. Hani BIST otuz pek fazla mantıklı olmayabilir. Şöyle değerlendirebiliriz. Belki BIST e, yüz olabilir mi? E, BIST yüz, şöyle BIST otuz yazsak dışı yazdığımız zaman var mı? Aa var, tamam. Ben BIST yazdığım için öyle oldu. Tamamdır o zaman. Şimdi arkadaşlar e, BIST otuz yazdığımız zaman BIST yüz çıktı. otuz aynen. otuz, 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 yüz. Yani burada üç tane fon var. Şunu şirketler yazdığımız zaman çık gidecek mi? Gitmiyor ya. Niye gitmiyor? BIST otuz yazalım. Dışı.
Ya yüzlerde gitmesini istiyorum da gitmiyor. Neyse. Şimdi burada baktığımız zaman yılbaşına itibaren getirilerine BIST yüzünde şu fon var. Tamam mı? Buna bir bakalım sizlerle birlikte. Ziraat Portföy BIST otuz dışı Yıldız Pazar olarak değerlendirilmiş ama BIST otuz dışı yani bu da. Ortalama bir yılda yüzde altmış sekiz oranında para kazandırmış. Yani aynı performansları gerçekleştirebilir olarak sizi değerlendirmeye çalışıyorum. Ee, Akbank yaklaşık yüzde doksan hisse senedi yüzde dokuzda normal tutuyor. Baktığımız zaman değer olarak da altından kazandırmış. Yani altından bir tık daha e, iyi kazandırmış. Yani aslında TÜİK rakamlarına göre yani iyi idare eder yani aslında. E, diğeri ise burada e, BIST yüz dışı BIST otuz. Ha, bu zaten yeni çıkmıştı. Bu da bir aylık performansına baktığımız zaman da yüzde dörtlük bir performans göstermiş. Güzel. Yani B D S fonu da aslında o kadar e, kötü bir fon olarak değerlendiremeyiz ama ne zaman çıkmış? Mayıs'ta çıkmış. Mayıs'tan bu yana yüzde on sekiz artmış. E, iki ayda, iki ayda yüzde on sekiz artmış bir yatırım fonu. iki ayda yüzde on sekiz aylık e, e, yani vadeli de düşünsek, vadeliyi düşünsek, vadeli de yüzde beş verse diyelim. Yani yüzde yok zaten o kadar. yüzde beş verse yüzde on yapar iki ayda. Yani iki ayda yüzde on sekiz kazandırması da vadeliden iyi olmuş. E, enflasyon biliyorsunuz zaten artık büyük rakamların kadar çok düşük geliyor. E, gerçek, gerçek enflasyon o kadar değil tabi ama baktığımızda yine vadeliden falan iyi kazandırmış. Yani kötü bir fon olarak değerlendirmeyelim. İyi bir fon. Yani bizim için belki güzel olabilir. B T Z. Yani bunu da göz önünde bulunduralım. İkincisi F D bir Foneria Portföy birinci değişken fon. Değişken fonlarda gerçekten biraz farklılık var. yirmi beş milyonluk şu an portföye ulaşmış. yüz doksan iki yatırımcısı var. E, ne zaman çıkmış? altı Haziran'da çıkmış. Ortalama diyelim ki iki aya yaklaşmış ve e, baktığımız zaman yüzde dokuzluk bir artış yaptığını da görüyoruz. Değişken fon kendisi e, içerisinde yatırım fonları, bu niye böyle yapmış? Bu fon, fon, fon varlık dağılımı böyle mi olmuş artık? İlginç. Hisse senedi yatırım fonları mevduat olarak gözüküyor. yüzde on dokuz, hisse senedi yüzde altmış beş olarak gözüküyor. Değişken fonlar çok fazla var. Ee, ama gene de birinci değişken fon olarak bakalım sizlerle birlikte. Birinci değişken fon yazalım. Çok fazla yatırım fonu çıkıyor çünkü yani burada yirmi beş tane yatırım fonu çıkıyor. Biz burada yılbaşından itibaren en iyi getirenlerden zaten e, I P B var, M E T var, N R C var, A E D var. E, bunları acaba geçerekten daha iyi para kazandırabilecek mi? Yani H V U var. Ya bunlar arasında iyi bir yarış yapabilecek mi? Çünkü gerçekten güzel para kazandırıyor bunlar. Kötü para kazandırmıyor yani. E, o yüzden bunu da radarımızın içerisine almamız gerekiyor. Yani takip etmemiz gerekiyor. Ama Aylık performansında hani iki ayda bile yüzde dokuz para kazandırmış. iki ayda. Yani aylık sadece I P B yüzde yedi kazandırdı. Bir de ayrıca düşüş, düşüşü de var yani. A N bir F P R mesela e, bir sürü yatırım fonu var. Ama en güzeli mesela gördüğünüz gibi yedi nokta kırk üç kazandırmış I P B. Yani bu sektör içerisinde, bu analiz içerisinde I P B en başta gelen bir yatırım fonu, değişken, birinci değişken fonu arasında. O yüzden e, böyle portföyler çok dikkatli ve göz önünde bulunması gerekiyor, araştırılması gerekiyor. Tabii altı aylık bir süreci olacak bunun da, değerlendirme süreci, bakalım. Yani bunu da takip edeceğiz. I P B ile yarışabilecek seviyede olacak mı? Üçüncü fonumuz HAM Hedef Portföy, e, Hedef Portföy Altın Katılım Fonu. Bu da bir altın katılımı. E, faiz hassasiyeti olan arkadaşlarımız için uygundur. E, baktığımız zaman bir liradan çıkmış. Şu an yüzde beşlik bir artıda olarak gözüküyor. E, içerisinde hisse senedi tutuyor. yüzde seksen hisse senedi tutuyor. Altın katılım fonunda yüzde seksen hisse senedi. Yani şaşırtıyor bazı şeyler beni. E, buna da baktığımız zaman ortalama altın katılım fonunda altın katılım fonu olarak değerlendirirsek e, yılbaşına itibaren yüzde otuz, yüzde yirmi dokuz, yüzde yirmi altı, yüzde yirmi altı civarlarında bir kazançları mevcut. Zaten K Z L i'lerinden zaten bir de şey İş Bankası'nın vardı diye biliyorum ben aslında. T C A. T C A mıydı? İkisinden biri ya. Kuveyt Türk güzel yönetiyor çünkü onu da. Aynen. Altın fonunda e, e, şey Kuveyt Türk mesela yönetim konusunda beğendiklerimin arasında geliyordu. I P B de aynı şekilde mesela beğendiklerim arasında geliyordu. E, arkadaşlar bu da I A M yani İş Portföy'ün agresif fon sepeti fonu bu da. Şu an zaten e, gördüğünüz üzere şu an yok, gözükmüyor. E, çünkü daha yeni e, dağılmadı yani, daha açıklanmadı. Ama tabii ki de içerisinde ne olur ne bitmez ona da sizlerle birlikte bakacağız şimdi. Agresif fon sepeti fonu. Onu da söyle, agresif fon sepeti fonu dediğimiz zaman içerisinde sadece bir tane var. O da Osmanlı o portföy agresif fon sepeti fonu. Ee, burada İş Bankası'nın e, iş portföyü olduğu için bence e, Osmanlı portföyden e, daha iyi bir performans gerçekleştireceğine inanıyorum. Yani her türlü yüzde otuzun üzerinde yılbaşına itibaren getiri sağlayacağından eminim. üç aylık getirisinde yüzde on birlik bir artış olduğunu, aylıkta da zararda olduğunu görüyoruz. Tabii ki de bu agresif fon çıktığı zaman iş portföyünde işler değişebilir. Sonrasında ee, burada diğeri R B F yani Robo Rota Portföy birinci borçlanma araçları fonu olarak geçiyor. E, baktığımız zaman yine bir liradan piyasaya sürülmüş yüzde iki buçukluk bir artışı mevcut. Ne zamandan beri? yirmi sekiz Haziran, yani ortalama bir aylık süre içerisinde çok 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 düşük bir para kazandırmış borçlanma aracı fonu olduğu için. yirmi dört milyonluk portföyü var, kırk yedi kişi yatırıma girmiş arkadaşlar. Devlet tahvili olarak da yüzde doksan dokuzluk oranını devlet tahvili olarak almışlar. Borçlanma araçları fonu birinci borçlanma yazdığımız zaman zaten bir, büyük ihtimalle çıkacaktır.
Aynen. Birinci borçlanma araçları baktığımız zaman yılbaşına itibaren yüzde otuz, yüzde otuz iki civarlarından, aylık olarak baktığımız zaman yüzde dört, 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 üç olarak devam ediyor. Yani ortalama bir mevduat faizi kadar para kazandırabiliyor yani. Sonrasında e, Trive, Trive Portföy Altın Fonu, diğerlerine baksanız aynı altın ve diğer kıymetler maden fonu olarak geçiyor. E, nerede bakalım, üç Temmuz'da açıklanmış. E, yani bir aylık süre içerisinde değerlendirebiliriz. yüzde dörtlük bir artış yapmış. Ayını kapatacak zaten bu haftaya. E, baktığımızda hisse senedi olarak var. Yani bana göre değil. Yani almak isteyen arkadaşlarımız tabii de alabilir ama çok fazla altın fonu var yani içerisinde piyasada. Sonrasında e, C V K gibi mesela çoklu varlık kat, e, fonu var. Mesela bu da aynı şekilde çıkmış. üç yüz yirmi beş yatırımcısı var. on dört milyonluk para var. E, bir liradan çıkmış, yüzde iki buçukluk bir artış mevcut. Ne zaman piyasaya çıkmış? dört Temmuz'da piyasaya çıkmış. E, baktığımızda mesela yine bir aylık performans içerisinde değerlendirdiğimiz zaman yüzde iki buçuk gerçekten kötü bir performans. Ama şuna bakmak istiyorum. Mesela C V K da aynı şekilde katılım fonu ve çoklu varlık yönetimi. Şuradan bakalım, çoklu varlık birinci katılım dediğimiz zaman çoklu varlık birinci. Ee, burada H P O çıkıyor. Ortalama zaten şey yüzde otuz falan. Burada yılbaşı itibaren baktığımız zaman A A K, G M A, F D, H C V olarak devam ediyor. C V K fonu, C V K fonumuzda burada yüzde yirmi dokuzluk bir artış mevcut. Aylık getirilere baktığımız zaman da yüzde iki doksan beş, iki on altı, iki gibi kazançlar mevcut. Yani aslında çok yüksek bir meblağ içerisinde, beklenti içerisinde girmeyin. C V K yıllık performansı yüzde yetmiş bir. Yani ortalama verebilecek maksimum rakam aslında yüzde altmış civarında bir rakam verebilir kazanç olarak. Tabii içerisindeki e, dağılımlar da çok çok önemli. E, sonrasında bu da aynı şeyimiz Z B bir çoklu birinci katılım fonu, çoklu varlık ikinci katılım fonu. Yani aslında baktığımız zaman yine aynı sistem üzerinden devam etmişler. İkincisini de çıkarmışlar. Arkadaşlar dediğim gibi burada araştırdığımız yatırım fonları içerisinde benim dikkatimi çekenlerden araştırmam gerektiğini, aslında portföyde olması gerekir mi olmaması gerekir mi arasında baktığımız zaman B T Z'ye bakabiliriz. Çünkü baktığımızda çok fazla bir portföyde yer yok. E, ikinci olarak Fonarya portföy birinci değişken fon. Bunu gel araştırıp araştırmamız gerekiyor. I P B ile yarışabilir mi yarışamaz mı diye. Altın katılım fonu var. Agresif fon sepeti, bunu zaten hala bekliyorum piyasaya çıkmasını, alımlarını bekletiyorum yani. Hani çıksın artık bakalım, araştıralım diye. Diğerleri zaten altın katılım ve varlık fonları olduğu için çok da fazla benim için önemli olan bir kısım değil aslında. Sizler eğer merak ediyorsunuz tabii gösterdiğim için ister alabilirsiniz ister almayabilirsiniz. Bunlar tamamıyla size bağlı arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah video beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Takip ederseniz çok memnun ama çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.